Merhaba, hoş geldiniz. Her pazartesi olduğu gibi Murat Sağman'la birlikte Haftanın Notları programında karşınızdayız. Murat Bey merhaba.
Merhaba Semih, iyi haftalar. Güzel bir yerdesin, güzel görüntü var. Herkese sağlıklı ve güzel bir hafta.
Evet, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Küçük bir tatile geldim ama yayına devam ediyoruz. Çünkü gündem oldukça yoğun. Geçen hafta Merkez Bankası'nın faiz kararını takip ettik. Şimdi gözler Cuma günkü enflasyon raporunda. İstiyorsanız onunla başlayalım. Önce bir geçen hafta kısaca değerlendirelim PPK gününü. Nasıl buldunuz? 17,5 oldu politika faizi. Piyasanın beklentisinin biraz daha altında. Yine alt sınırda gerçekleşti en azından. Ne diyorsunuz?
Evet Semih, yani herhalde ben de diğer meslektaşlarım gibi çoğumuz hayal kırıklığına uğradık zaten, bunu ifade ettik sosyal medyada da yazıldı, çizildi. Yani ikinci toplantının beklentilerinin yine aşağısında bir kararla sonuçlandı. Çünkü enflasyon yani işte 40'lardaydı, şimdi 50-60'lara giden bir enflasyonla hani bu faizler çok düşük kalıyor. Şu görüntüyü veriyor. Yani gerçekten enflasyonla mücadele edilmiyor. Ortodoks denildi ama işte ortodoks politikaların bu olmamalı. Yani sonuçta biz ciddi bir şekilde enflasyonla mücadele etmemiz lazım. En büyük sorun bu şu anda. Ülkemizin bir numaralı konusu her gün yükselen fiyatlar, satın alma gücün kaybı. Bunun için de çok ciddi bir mücadele edilmesi gerekiyor. Ve şu anlaşıldı Semih, edilmeyecek. Yani muhtemelen yerel seçime kadar daha önce kullandığım hibrit modelle gideceğiz. İşte biraz ortodoks göstereceğiz. İşte heterodoks içinde ortodoks, ortodoksun içinde eski heterodoks devam edecek. Bu şekilde böyle bir modelle gideceğimiz gibi gözüküyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın zaten yani gelen haberler, işte artık piyasa söylentileri, işte belirli bir seviyeye kadar faiz artırımı izin verdiğini, o da yetersiz kalacaktır enflasyonla mücadele için.
Şimdi Murat Bey, borsayı, döviz piyasalarını, altını hepsini konuşacağız ama önce istiyorsanız yine bu aynı konu ekseninde kalıp kredi kısmına bakalım. Şimdi geçen hafta haberlere de yansıdı. İş dünyasının Cevdet Yılmaz'la görüşmesinde kredilerle ilgili şikayette bulundu. İşte kredi ulaşamıyoruz, kredi çekemiyoruz dedi. Onun da işte sabredin, Kasım gibi açılacak dedi. Yani seçime yaklaştıkça esasında. Ki faiz politikasına benzer ne diyeyim, aynı minvalde açıklama göre, yani örtüşen açıklama göre. Şimdi kredi büyümesi grafiğini vereceğiz. Bu grafik Bizi ekonomide küçülmeye gittiğimizi ve çok düşük büyüme rakamına gittiğimizi mi gösteriyor? Ve bu gerçekten Kasım gibi bu tablo eskisi gibi yine artışa geçecek mi? Ne diyorsunuz kredi büyümeye hakkında?
Ya şöyle söylemek lazım. Türkiye ekonomisi iki kanalla genellikle büyüyor. Birincisi dış kaynakla, biraz cari açığı büyüterek dış girişlerle, dış kaynakla büyüyoruz. İkincisi de krediyle büyüyoruz. Şimdi kredi tarafına baktığımızda evet bir daralma var. Özellikle seçimden sonra bir daralma görüyoruz. Tabii bankaların belirli rasyoları var. Onların tutturulması gerekiyor. Aynı zamanda maliyetler de yükseldi biliyorsun. Faizler de yükselince böyle bir daralma görüyoruz. Bankalar çok iştahlı değil, evet. Çünkü onlar da bir bilanço yönetiyorlar. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz'ın dedik, yani böyle bir şey dedim bilmiyorum, sen teyit altın, Kasım'dan bekleyin Kasım'a mı demiş, yani öyle bir cümlesi olup olmadığını bilmiyorum ama var mı öyle bir cümlesi Sevil?
Kulis haberi olarak yansıdı sitede.
Ha, kulis haberi, ha, okey, teyit değil.
Evet.
Ha, kulis haberi. Yani kulis haberi olabilir ama biz zaten ben ve birçok meslektaşım da bunu söylüyoruz.
Yok, teyit değil, kulis.
Yani tarihini bilmiyoruz ama muhtemelen işte seçimden önce bir genişleme daha gelecek. Gelecek işte seçimler Mart'ta, muhtemelen işte son Kasım, Aralık, Ocak gibi böyle bir genişleme göreceğiz. Bu da işte iktidarın zaten son 21 yılda yaptığını aynısını yapacaktır. Yani enflasyon yerine büyümeye öncelik verecektir seçimleri kazanmak için. Enflasyon raporu var bu hafta. O da önemli. Şimdi şöyle, enflasyon raporu toplantısı ki Ankara'da benim bazı görüşmelerim olacaktı. Muhtemelen katılacağım. Ankara'da olacak Perşembe günü sabah 10 çeyrekte. İlk defa biliyorsun başkan bir basın toplantısına çıkacak. Yani şu ana kadar Hafize Gaye Erkan herhalde 20 saniye 30 saniye falan gözüktü değil mi? Şeyde galiba bankacılarla yaptığı toplantı sonrasında herhalde bir 20-30 saniye bir cevap verdi ama daha sonra hiç böyle bir toplantıya katılmadı. Şöyle önemli olacak. Bu bütün şu ana kadar konuştuklarımızın aslında bir yol gösterici de enflasyon raporu toplantısı olacak. Yani başkan neler söyleyecek, yol nedir? İşte baktım işte 2023 biliyor musun Merkez Bankası'nın hedefi 22.3 yani yıl sonu. Gelecek senede 8.8. Ya bunlar revize edilecek ama ne kadar revize edilecek? Yani şimdi 22.3 30'a revize edilirse yine piyasada hayal kırıklığı olacak.
Ama bu tabii ki hani 40-50'lere revize edilirse biraz daha gerçekçi olur. Böylece şu çıkacak. Yüksek revize edilirse bu sefer ona göre bir adım atılacak demektir. Piyasa bunun beklentisi içine girecektir. Onun için bunu da eklemiş olayım. Enflasyon raporu toplantısı önemli bundan sonrası için.
Borsaya geçelim istiyorsanız. Borsa biz bu yayını yaparken 1,5, %1,5 yukarıda 6800. Geçen hafta dalgalı bir seyir izledi. Çok sert düştü. Sonra yavaş yavaş toparladı. Bugün de hızlı bir yükselişte %1,5. Ne diyorsunuz? Borsa bu haftayı nasıl geçecek?
Ya bizi tabii izleyen borsacılar da var ve tabii belki de o aradaki makroyu çok da dinlemek istemeyebilirler ama onlar hepsi birbirine bağlantılı. Şimdi borsayla şöyle şu anda konuştuğumuzda bakıyorum %1 yukarıdayız. İşte 6800 endeks seviyesindeyiz ki şimdi TL rekoru kırılmaya devam ediyor. Şimdi farklı yerlerden bizi izleyenler ya da bu işin işte içinde olanlar farklı işte TL hedefler görebilirler. Gerçekten bundan sonrası Semih çok zor çünkü biliyorsun ben 2,5 sent hedefi belirlemiştim. Oraya geldik. Yani 2,5 sentten sonra zaten TL rekoru olduğu için nominal anlamda önce bize yol gösterecek bir seviye yok. Çünkü bunlar hep yeni rekorlar TL anlamında. Şunu söyleyebilirim. Yani bundan sonraki yani hedef ne olmalı dersen bu da tabii ki 3 sent olacaktır. Yani bundan sonraki ana hedef işte ben 128 ile çarpıyorum kuru. Yani 8000 ve üstü 8000 8500 seviyeleri olacaktır. Yatırımcılar şuraya takip etsinler. Yani 6500 6550 oralar gerçekten artık önemli bir destek. Onun üzerinde yavaş yavaş devam edecek gibi gözüküyor ama dediğim gibi 6500 550 kırılırsa bir kar satışı zaten bekleniyor. Hafif, geçen hafta geldi. Bir günde iyi bir kar satışı oldu ama ertesi gün yine toparlandık. Fed var, bir bahane olabilir. Yani yurt dışı piyasaları bir bahane olabilir. Perşembe enflasyon raporu toplantısı bir satış bahanesi olabilir. Ama baktığımızda enflasyon hala yüksek olduğu için bu şirket karlılıklarına yansıyor. Cirolara ve büyümelere yansıyor. Bir de unutmayalım ki bilanço sezonuna girdik. Orada beklentilerle hisse bazında da yükselişler göreceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz Murat Bey, borsa ile ilgili yaptığınız yorumlar için. Şimdi döviz piyasasına geçelim. Döviz piyasası da birkaç haftada çok hızlı yükselmişti ama son birkaç günde artık biraz da eskisi gibi gördüğümüz çok dar bir bantta hareket etmeye devam ediyor. Sizce müdahale mi var? Niye dar bantta hareketlere döndük?
Döviz yoruldu artık ya. Yani yorucu. Çok hızlı yükseldi. Yani onun da biraz dinlenmesi lazım. Yani seçimden önce 19-20 bandında girdik. Yani şimdi işte 27 seviyelerine geldik. Yani çok gerçekten önemli bir devalüasyon yaşadık. Onu söylemekte fayda var. Yani %35'in üstünde. Yani şöyle söyleyeyim. Yani müdahaleler evet oluyor. Yani hani boyutunu bilmiyoruz. Ama şu anda bence biraz enflasyon raporunu bekliyoruz.
Merkez Bankası'nın bundan sonraki adımını bekliyoruz. Ben de bundan sonraki son adımda artık hani şey belli olacak, tablo belli olacak. Yani böyle az az adımlarla gidersek hani kurdaki yükselişe hazır olmamız gerekecek. Tabii müdahale olmazsa, yani müdahaleler olursa kur mutlaka tutulmaya devam edecek. Bir sarmaldayız Semih. Yani bu sarmaldan kurtulmamız maalesef acı reçeteyle olacak, bir küçülmeyle olacak, talebin kısılmasıyla olacak, yüksek faizle olacak, sıkı bir para politikası olacak, sıkı bir maliye politikası olacak ama bunların hepsini birlikte gerçekleşmesini ben seçim öncesi zor gözüküyor. Biraz işte fragmanlar oluyor, işte rasyonel olacağız, işte faiz biliyorsun hep inilecek denmişti ama şu anda faizler, politika faizi özellikle yükseldi iki toplantıda ama yeterli mi? Değil. Muhtemelen seçim beklenecek. Seçim sonrası beklenecek artık.
Evet, teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Peki dövizdeki kısa vade en azından bir seviye görebiliyor musunuz? Yani bundan sonraki atakta veya bundan sonraki yükselişte bir tepe noktası var mıdır?
Ya şöyle tabii çok zor. Dediğim gibi orada da biliyorsun daha önce görülmemiş seviyelerdeyiz. Euro'da, dolarda, pound'da hep bütün şeylerde bunu görüyoruz. Baktığımız zaman yani buradaki önemli seviye tabii ki yani 28 biliyorsun bir önemli bir seviye, 25'ti, sonra şimdi 28, sonra da 30. Ki bazı biliyorsun yabancı kurumlar yıl sonu hedeflerini vermeye başladı. İşte 31 galiba BOFA öyle bir hedef belirledi. Yani yıl sonu anketlerde de baktığınızda, beklentilere baktığımızda muhtemelen hani 30 seviyelerinde bir kur minimum göreceğiz gibi gözüküyor.
Peki Murat Bey, şimdi döviz konuşmuşken KKM konuşmak olmaz. Çünkü o da bir nevi döviz zaten, dolar.
Tabii.
Geçen hafta KKM'ye yönelik bir adım atıldı. Biraz hani ne diyeyim, kısıtlayıcı bir adım, zorlaştırıcı bir adım diyebiliriz. Zorunlu karşılık %15 oranında zorunlu karşılık getirildi. Ne diyorsunuz? Bunu niye atıldı bu adım? Bu adım bir yansıması, etkisi olur mu KKM üzerinde?
Ya şöyle, şunu biliyoruz ki bir kere yani KKM baktığın zaman rasyonel bir politika değil. Bunu rahmetli Özal biliyorsun DÇM bitirirken aman bundan sonra sakın hiç kimse böyle bir şeye girişmemeli diye özellikle uyarmıştı bu tür ürünlere. İşte biz bu böyle bir ürün işte Sayın Nebati döneminde uygulamaya çıktı. Niye? Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımızın ister işte yeni ekonomi modeli olsun, işte ister siyasi, ister dini sebeplerden dolayı düşük faiz istiyordu. Düşük faiz istediği için kuru tutamıyorduk. Kuru tutmak için böyle bir enstrüman getirildi ama Sayın Şimşek'in zaten bir iki yerde de ifade etti. Yani kapalı kapılar ardından bize gelen bilgiler tabii bu, yani iki tane büyük sorun var. Bir, yani seçim tabii istediğini yapamayacağı şeklinde, bir de bu KKM ve bu KKM'den bir çıkış gerekecek. Nedir KKM?
Dövize gitmek isteyen, bekleyen bir rakamdan bahsediyoruz. Yani 110 milyar doların üstünde. Ve bana biraz önce soruyorsun ki dövizde ne bekliyorsun? Şimdi KKM sen bugün bitirsen dövizi tutamazsın. Yani nereye gider bilmiyorum. Durduramazsın dövizi. Elindeki rezervler de yeterli değil bunu durdurmak için. Onun için bu KKM'den yavaş yavaş çıkış yolları aranıyor. Birden çıkamayacağız. İlk bu adımla başlandı ki normal buluyorum. Bekliyordum zaten. Bu şunu getirecek. KKM bir ara biliyorsun mevduattan, TL mevduattan çok daha cazipti. Daha az cazip olmaya başlayacak ama yerine bir şey koymak lazım.
Bu küçük bir adım değil mi? Yani bu büyük bir adım diyemeyiz çıkış için.
Yani biliyorsun hep küçük adımlarla başlar. Yani büyük adımlar.
Her şey.
Her şey biliyorsun, her şey küçük bir adımla, aya basmak da olsun, nereye gidersen git, yani küçük adımla başla.
Başlar.
Bu küçük adımla başladık. Ha, yeterli mi değil ama şunu göreceğiz bence ki böyle bekliyorum. Şimdi KKM'deki cazip, ya biraz KKM'den, yani Sayın Nebati'nin tersi yapılacak. Sayın Nebati biliyorsun bütün parayı KKM'ye, hatta övünerek ya işte biz bu kadar, işte şu kadar rakama geldik, KKM'de bu kadar geldik. Yani bunun tersi yapılacak. Daha rasyonel, akılcı gelişme ki bunu Sayın Şimşek söylüyor. Yani ben onu sadece burada teyit etmiş oluyorum. Rasyonel şey şeklinde KKM'deki cazibe düşürülüp onun yerine işte TL mevduat faizi muhtemelen, belki de hiç kenara atmamak lazım bir süper bono, bir bono yüksek faizli. Yani KKM'nin yerine geçebilecek alternatifli yüksek getirili, yani dövizin gitmemesi için ya da KKM'ye gitmemesinin bir alternatifin ortaya konması lazım. Gelecek dönemde de bunu bekliyorum ben.
Evet, göreceğiz Murat Bey. Peki şimdi buradan altına geçelim. Şimdi gram altın 1700'ü geçti. Rekor seviyede zaten. Tabii ki dövizdeki artışla birlikte. Altın ons fiyatı da 2000 sınırında geziniyor ama 2000'i aşmadı. Tam sınırda bir sürede o civarda geziniyor. Ne diyorsunuz hem ons olarak hem de gram altın olarak altın yatırımcısına, altın takip eden seyircilerimize?
Evet, konuşacağımız altını şöyle bağlayabiliriz. Fed'e bağlayabiliriz. Şimdi Fed biliyorsun önemli bir toplantı var çarşamba. 9'da kararı açıklayacak. 9.30'da da basın toplantısı var. Karar belli. Yani 25 baz puan arttıracak. Yani herkes toplantıyı bekliyor. Çünkü toplantıda şunu görmek isteyecek. Yani bundan sonra ne yapacak Fed? Yani bir tane daha arttırma ihtimali olacak mı kalan 3 toplantıda? Ya da tamamen bu işi bitirecek mi? Benim beklentim sanki bu işi bitirecek gibi. Yani çünkü enflasyon biliyorsun 3'lere geldi. Yani 8-8,5'lardaydı bir ara. Bir önceki aya 4'ten 3'e düştü. Çekirdek enflasyonu 4.8'lere geldi ki Fed bu adımla 5.25-5.50 bandına çekecek faizleri. Eğer ya altına şöyle bağlayacağım.
Eğer derse ki Fed ya ben tamam bitti arkadaşlar, son faiz arttırımına hayırlı memlekete ve dünyamıza hayırlı olsun gibi bir mesaj verirse bence hem hisse senetlerinde hem de altında bir ufak rally görme ihtimalimiz var. Çünkü net değil. Yani bugün kime sorarsan sor, evet ya bir ya iki faiz arttırımı yapacak diyor yıl sonuna kadar. İlk indirimde gelecek sene yapacak. 2024'te herhalde yılın ikinci yarısında ilk olarak. Ama kimse net söyleyemiyor bunu. Yani tamamen son faiz arttırımı olacak ve duracak. Bu önemli olacak. Bu bir şey olabilir. Yani öyle bir şey olursa 2000 doların üstüne rahat rahat görürüz diye düşünüyorum çarşamba. Ama tersi olursa biraz daha aşağı gelme ihtimali var. Yani bir tane daha kesinlikle arttıracağım piyasa buna inanırsa altın tekrar 1950-1960'ları seviyesine doğru gelir.
Çok teşekkür ediyoruz Murat Bey. Ve şimdi haftanın önemli takip edilmesi gereken gelişmeye bakacağız. Her zamanki tablomuz ama 3 aşağı 5 yukarı zaten çoğundan bahsettik. Tamam, önce tabloyu konuşalım. Buyurun. Sektörel güven endeksi, kapasite kullanım oranı, FED tabii ki bu haftanın en önemli şeyi, iki şeyinden birisi diye gelişmesinden.
Ama bunun basın toplantısı var tabii ki önemli.
Evet.
Bence bu izlenecek çünkü karar neredeyse artık soru işareti yok gibi. Tabii ki enflasyon raporu bence çok önemli olacak. Avrupa'da bir karar çıkacak Merkez Bankası. Orada da 25 baz puan yine bekleniyor. Bir artış olacak orada ve orada muhtemelen de bu artışlar yıl sonuna kadar devam edecek. Cuma günü de dış ticaret rakamı var. Bir önceki rakama göre de bayağı düşüş bekleniyor. Eksi 5.4 milyar dolar gibi bir beklenti var.
Çok teşekkür ederiz. Bu arada yarın benzine 2 lira zam gelmesi bekleniyormuş. Onu da söyleyelim Murat Bey.
Oldu. Bu sıkıntılı haberi de vermiş olalım ama dediğim gibi benzin fiyatları, yani seçim öncesiki fiyatlara baktığımızda ve şimdi gerçekten çok ciddi ve tabii ki bu iğneden ipliğe her şeye de zam demek. Dediğim gibi son olarak şunu söyleyeyim. Yani enflasyonla ciddi mücadele etmeden, enflasyonu ciddi bir şekilde düşürmeden maalesef bu sorunlar devam edecek.
Evet, sıkıntılı bir haber bitirdik ama inşallah herkes için güzel bir hafta olur. Murat Bey çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Seyircilerimize teşekkür ediyoruz.
Herkese
Haftaya görüşmek üzere. Çok sağ olun.